Kartal. Yeni arkadaşlarınla aran çok iyi bakıyorum.
Onlar benim değil. Senin arkadaşların, babanın arkadaşları, sizin cemiyetiniz.
Doğru söylüyorsun. Yani seni aralarına almış olamazlar değil mi?
Niye? Yakıştıramadın mı?
Öyle demek istemedim.
Ne demek istedin?
Seni harcarlar demek istedim.
Hı. O işler öyle kolay değil.
Onlar için çok kolay. Onlar gözünün içine bakıp gülerler, sonra da arkandan bıçaklarlar.
Bu bana nereden tanıdık geldi ya Bahar?
Benimle olan özel meseleni bu işe karıştırma, tamam mı? Bu insanlar senin kalemin değil.
Kalem demişken kalemin var mı?
Neye lazım şimdi kalem?
Bana değil, sana lazım. İmzalar avukatına verirsin.
Ne yaptın sen?
Ben de sana aynısını soracaktım.
Neden yaptın bunu?
Aynısını soracaktım. Neden yaptım bunu?
Oyun mu oynuyorsun?
Ben de sana aynı...
Yeter! Sırf buraya geleyim diye, sırf ayağına geleyim diye yangın mı çıkardın?
Doğru.
Neden?
Hakkım değil mi?
Neymiş hakkın?
Çocuğumu görmek. Hakkım değil mi?
Nereden öğrendin?
Ne fark eder ya? Ne fark eder? Artık biliyorum işte. Asıl sen bunu benden nasıl sakladın?
Bilsen de bir şey değişmezdi.
O kadar emin olma. Bak öğrenmemle bile bir şeyler değişti.
Sırf bu bile ne kadar doğru bir şey yaptığımı gösterir.
Doğru. He doğru. Sen doğru anlayışın bu mu? He?
Bir çocuğu babasından habersiz cehennemin dibinde büyütmek mi? Senin doğru yanlış algıların ne kadar değişik ya, ben bunu anlayamadım.
Senin doğru anlayışın bu mu peki? Yangın çıkarmak. Manyaklık ya bu.
Ha, bayılıyordun eskiden. Ha, ne oldu?
Ne güzel söyledin. Eskiden. Sen güç zehirlenmesi yaşamadan önce. Sen boyundan büyük işlere kalkışmadan önce. Sen içeri girmeden önce.
Ha? İçeri girdiğim için. Söyle ya, bunu söyle. İçeri girdiğin için de.
Keşke başını da dinleseydin.
Valla başı hoşuma gitmedi. Çirkin çirkin laflar, boyundan büyük falan filan.
Benim de hoşuma gitmedi. Sana demiştim değil mi? Bu adamlar seni arkandan vurur demiştim.
Senin gibi. Ha? Senin gibi.
Ben senin arkanı kolladım gerizekalı.
Sen beni değil Korkmaz'ı kolladın. Bir grosun rüyalarından çıkmadı burada önüne geçişin. Kartal istemediği yerde durmaz deyip beni burada gönderişiniz.
Peki kaç kişi oldukları da rüyana giriyor mu ha? Sen o anda tetiği çekseydin kaç kişi seni aynı anda vururdu onu da görüyor musun rüyalarında?
Ha, sen beni korudun yani.
Başka ne olabilir?
O zaman ondan sonra niye gittin o adamın otogalerlerine falanlarına filanlarına?
Ay delireceğim ya.
He, söyleyecek bir şeyin olmayınca delireceğim ya ben. Vallahi fena oluyorum ya.
Sen daha fazla rencide olma diye susuyorum.
Ya susma Allah aşkına, hoşuna gidiyormuş gibi geldi bana. Sen devam et, ben seni dinliyorum ya. Bunda bir şey yok.
Peki. Korkmaz senden vazgeçmişti ama Efe'yi öldürecekti. Onu kurtarmak için gittim. Ne oldu? Kala kaldın.
Şeyi anlayamadım. Her seferinde nasıl oluyor da sen bu adama bir kelime ediyorsun ve bu adam kolayca birini vurmaktan vazgeçiyor, orayı anlayamadım.
Benden bu kadar.
Dur bakalım, tamam. Eyvallah diyelim. Tamam diyelim, beni koruduğunu varsayalım. Bu gene de senin çocuğumu benden saklamanı haklı çıkarmaz.
Öyle mi? Bir daha düşün. Sürekli canına zarar gelmesin diye peşinde koştuğum bir adama çocuk emanet edilir mi? Ha? Daha kendini koruyamayan bir adama çocuk emanet edilir mi?
Orada dur bakalım Bahar Hanım. Ben...
Sen kendi klasmanında çok iyisin Kartal Bey. Hiç şüphem yok. Ama bu adamlar sana fazlaydı. Kendini koruyamadın. Koruyamadın ya baksana. Hiçbir şeyin kalmadı. Şahin'den haberin vardır herhalde. Omuzlarına basa basa yükseldi gitti. Senin neyin var? Hiçbir şeyin. Evin, ailen, işin hiçbir şeyin kalmadı. Sıfırladılar seni.
En başından söylesene bunları. He? En başından konuş, böyle boşu boşuna safsata yapıyoruz. Kartal senin paran yok. Kartal senin işin yok, gücün yoksa bunları söyle.
Mesele bu değil.
Değil. Parası olmayanı bir tek anası sever demişler. Bizim de anamız yok, anamız.
Mesele güç, güç. Kendini koruyacak güç. Aileni koruyacak güç. Neden? Çünkü artık silahların olduğu bir dünyadayız. Baybars'ın olduğu bir dünyadayız. Sayende. Babamın dünyasında yani. Ben daha fazla kaçamam. Çünkü artık bir çocuğum var. Ve senin zayıflığın benim çocuğuma da zarar verir. O yüzden özür dilerim. Kusuruma bakma.
Artık seni daha fazla koruyamam. Çünkü senden önce çocuğumu korumam lazım. Tam düşündüğüm gibi.
Yalnız gelmişsin.
Kimle gelecektim?
Çocuklar gitti dediler.
Yalnız gitseydim hiç mesele olmayacaktı zaten, değil mi? Benden ne kadar kolay vazgeçtiğini ikimiz de biliyoruz herhalde.
Allah Allah ya Rabbi ya Resulallah, beni çıldırtma. Ben mi senden vazgeçtim? Sen kapıları vurup gittin.
Bir kere gitme dedim mi? Demedin.
Demedim çünkü kimseyi zorlan...
Zorla falan değil. Ben zorla bir yerde duracak biri değilim biliyorsun. Ama zorbalık ayrı şey, gitme demek ayrı, tamam mı? Bu yaptığın zorbalık işte.
Ne yapmışım ben ya?
Bomba ihbarı. Ya sen beni salak mı sanıyorsun ha? Ben seni tanımıyor muyum, bilmiyor muyum?
Biliyor musun acaba sen beni? Sen beni biliyor musun acaba?
Bilmiyor muyum ya? Sırf çocuğu benden almak için uçağı durdurdun sen ya.
Yanlış.
Nedir yanlış olan? Ben havalimanından gelmedim mi buraya? Ha? Senin yüzünden.
Hı, orası doğru ama sırf çocuğu yanında tutmak için yaptığım yanlış. Ama sen her zamanki gibi böyle yanlıştan yana tavır takınmak istediğin için normal seninki bu.
Ne diyorsun sen ya?
Nerede çocuk? Niye getirmedin yanında? Alır götürürüm diye mi? Senden koparırım. Kim var başında, yeşim mi duruyor?
Sana hiçbir şey söylemeyeceğim.
Neden? Çocuğu alır senden koparırım diye, götürürüm diye. Uçaklar falan durdurmuşum ya ben. Hı? Zorla alırım çocuğu diye, değil mi?
Almaz mısın?
Almam. Sen beni ne zaman tanıyacaksın Bahar Hanım ya? Sen beni ne zaman tanıyacaksın? Biz seninle aynı yastığa baş koyduk. Belki kısa bir süre, tamam. Ama sen benim göğsümde yattın. Hı? Tanımadığın adamla yatmasaydın keşke.
Sen sus. Evliydik biz.
He, daha beter ya. Tanımadığın adamla evlenmeseydin o zaman.
Ya ne diyorsun Kartal?
Diyorum ki ben el kadar çocuğu anasından ayıracak adam değilim. Anasız büyüdük biz. Anasızlığın ne demek olduğunu iyi biliriz. Aşkımızda sevgimizden gebersek de gerekse başını okşamayız. Gerekse yanına gitmeyiz. Gözün içine bakmayız, uzaktan severiz, önemli değil. Ama anasından koparmayız. Hele hele zorla, zorbalıkla falan hiç yapmayız.
O zaman benden ne istedin ya? Niye uçakları durdurdun? Neden bomba ihbarı verdin? Deli misin sen ya? Niye gitmeme engel oldun?
Sana bir şey söyleyecektim. Çocuktan önce sana söyleyecektim.
Ne diyecektin söyle.
Geçti. Vazgeçtim.
Ya çıldırtma insanı, söyle ne diyecektin?
Söylemeyeceğim ya.
Kartal.
Ne değişir ki söylesek? Senin gözünde it olmuşuz biz. Haydut olmuşuz, serseri olmuşuz. Beş para etmez adam olmuşuz. Kal Bahar, burada bir aile olalım. Beraber olalım. Haklıydın sen. Benim güçlü olmam lazım, olacağım da. Sözüm söz desem ne fark eder?
Bunu demeyecektin. Biliyorum. Tek kelime ya.
Demeyeceğim.
Hangimiz düşmedik kara sevdaya, hangimiz sevmedi çılgınlar gibi? Hangimiz bir kuytu köşe başında bir vefasız için yol gözlemedi? Hangimiz düşmedik kara sevdaya, hangimiz sevmedi çılgınlar gibi? Hangimiz bir kuytu köşe başında bir vefasız için yol gözlemedi? Herkesten bir anı saklar bu yollar, herkesin acısı sevgisi kadar. Güzelmiş çirkinmiş ne fark eder ki? Deli gibi sevmek ruhumuzda var. Deli gibi sevmek ruhumuzda var. Aşığın gözü kör, kulağı sağır, doğruyu yanlışı ondan görmedi. Yakıldı, yıkıldı, yine de sevdi. Ah o vefasızlar kıymet bilmedi. Aşığın gözü kör, kulağı sağır, doğruyu yanlışı ondan görmedi. Yakıldı, yıkıldı, yine de sevdi. Ah o vefasızlar kıymet bilmedi.
Herkesten bir anı saklar bu yollar. Herkesin acısı sevgisi kadar. Güzelmiş çirkinmiş ne fark eder ki? Deli gibi sevmek ruhumuzda var. Deli gibi sevmek ruhumuzda var. Deli gibi sevmek ruhumuzda var.
Çok teşekkür ederim.
Nasıl yapalım böyle yüzünü güldürmek için tüm şehri ateşe mi verelim?
Söylemen yeterdi.
Yetmez. Sana kim olduğumu hatırlatmam lazımdı. Hatırladın mı? E şimdi karar senin. Gidip ikimizi birden mi yakacaksın? Yoksa kalacaksın da burada birlikte mi yanacağız? Ne diyorsun?
Tamam, tamam söylemiştim biliyorum. Evet, sen haklı çıktın. <laughs> Tamam. Ne yapalım, manzarayı seyrettik. Tamam, birazdan otelde görüşürüz.
Ne oldu, ne diyor?
Onlar havalimanına doğru yoldalardı ya, dönüyorlar şimdi. Birazdan otelde olacaklar.
Birazdan.
Birazdan.
Ateş dedin ismi.
Ateş.
Oğlan.
Evet, Kartal oğlan.
Benden bahsettin mi?
Bahsettim biraz.
He. İyi anlatsaydın.
Ya niye kötü anlatayım babasını el kadar çocuğa?
Hayır hayır ya. Öyle değil. Hani olduğumuzdan iyi anlatsaydın, azıcık övseydim, yağlasaydım, ballasaydım falan diye söylüyorum.
Ne demek o?
Ya şimdi hani biz bu çocuğun babasıyız. Sonuçta örnek olmamız lazım. Bizim de durumumuz falan. Yani bize özenecek ya bu çocuk. Özenir değil mi? He? Sever beni yani.
Bilmem. Orasını göreceğiz artık. Hadi gel, bekletme oğlunu.
Vallahi fena oldum ya Bahar. Elim ayağım boşaldı kız. Of of of. Ben hayatımda böyle bir şey hissetmedim. Sever mi bu çocuk beni?
Sevecek tabii. Babasısın. Kartal? Ne oldu?
Ben gelmeyeyim. Yarın gelirim.
Nasıl ya? Ne demek yarın gelirim? Sen değil miydin ya oğlumu görmek istiyorum, hakkım değil mi diyen?
Öyle öyle de.
Ne oldu?
Şimdi ben gelmeyeyim, yarın göreyim onu. He? Beni böyle görmesin.
Kartal.
Ya kızım baksana elimize halimize, ispas kir içinde her yerimiz. Heh. Babasını görecek çocuk ilk defa. Şöyle jilet gibi görsün, gerçek bir baba gibi. Yarın geleyim ben.
Peki tamam.
He.
Yarın gel.
Yarın geleyim. Ne seviyor?
Bilmem yani her çocuk gibi işte çizgi film seviyor. Tabletle çok oynuyor.
Tablet bilmiyoruz ki biz. Renkler, renklerden ne seviyor?
Renklerden mavi seviyor.
Tamam.
<laughs> Gece mavisi. Mor. Kırmızı seviyor.
Böyle neon neon renkler. Tamam, başka?
Başka? Havai fişek seviyor.
Evet.
Balonlar, işte yavru köpekler.
Yavru köpek.
Bana bak. Sakın hepsini öyle bir günde alayım geleyim deme, tamam mı? Şımartma çocuğu.
Ne münasebet ya, ben ne şımartacağım çocuğumu? Benim çocuğum hiç şımarık büyümeyecek. Onu efendi gibi büyüteceğiz. İyi bir insan olacak o, okullar okuyacak. En iyi okullarda okutacağım onu. Tabii canım. Tamam, sen benim yerime öpersin o zaman bu akşam. He, öpersin değil mi kız?
<laughs> Öperim.
Tamam. Hadi. Hadi seni otele bırakayım ben.
Tamam. Seni öpmeyeyim mi?
Hadi beni de öp bir kere. Öp. Hadi bakalım.
Aç şu telefonu ya. Aç be adam. İnanamıyorum ya. Bari oğluna verdiğin sözü tut be adam. Sözüm söz diyor bir de.
Anne baba nerede?
Bir bilsem oğlum, bir bilsem. Ben ona yapacağımı bilirim de.
Babam gelmeyecek mi?
Belki yarın gelecek. Üzülme oğlum, tamam mı?
Anne! Işıklar! Balonlar!
Gel oğlum. Gel yakından bakalım. Bak. Baban geldi.
Baba.
Babam. Babam ben geldim bak. Bak. Babam. Seviyor musun ya? He? Maşallah sana.